Bugün ne yapıyoruz kardeş? Bugün şimdiden söylüyorum, korkaklar yayından çıkın. Bugün korku yayını. Yani full böyle "Aa, hı, hı" değil. Bu anları da kaydedebilirsiniz. Yani gerçekten böyle anlar az yaşanır.
Çık amına koyayım.
Tamam. Ya amına koyayım benmişim. Ne benim amına kodumu senin çocuğu. Allah Allah. Aa! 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 Amına kodumun ne oluyor lan? Bağırmadım ya. Sakin. Geçti. Geçti. Sıkıntı yok. Ses yaptım. Tamam, sakin olalım. Aa! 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 Teyze herhalde. İyi. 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 Amına kodumunu. Amına kodumunu. Mert küfür etme ya. Sik kafası aptal. Geri zekalı beyinsiz seni. Her şeye bir küfür. Mal. Bir sıkıntı yok gibi. Tamam şimdi. Çocuklar. Şımarmayın şöyle şey bebeler. Siktirin gidin lan evinize. Hacı nine hadi geliyorsan gel. Kapıyı açtı geliyor.
Hello, motherfucker.
Ya ne istiyorsun, ne yok orada. Amına kodum ne istiyorsun ya? Sikeceğim seni de parmağını da amına kodum, indir lan şu elini artık.
Kim o? Abi sen mi geldin? He. Bence bu kadar korkmaya gerek yok ya. Ben şu an oyunu bilmediğim için. Abi yakmam... Aa! Ay, ay. Ay, ay. Abla dur. Abla dur. Gelme ne olur gelme. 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 Yakarım lan. Vallahi yakarım bak. Doritos Extreme Challenge. <laughs> Ya korkma be. Allah Allah. Altı üstü bir oyun. Samuel Harrell. Bence bu kapıyı açtım. Küçük ayak serçe parmağında bir Anadolu'luk sezdim. Benim de öyle çünkü. Bana mı geliyor arkadan o? Arkadan bana doğru mu geliyor? Bu ne ya? Orospu çocuğu seni. Oo! Abi kapama abla. Görevimizi yapıyoruz. Siktirin gidin lan. Orospu! Hayır ya, hayır ya. Oo. O buraya giremiyor değil mi? Oh. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Tam bura kaybetmeyeceğim bir. Şerefsizler. Yakaladı. Nerede hortum? Hortum nerede? Oğlum kaşı kırıktı lan. Siz bu dediniz arkadaşlar. Hayır ya, kıvırma. Aptal aptal moruk salak gerizekalı yaşlı mal. Doğru mu? Ulan sabahtan beri diyorum size o adam diye. Bak gördün, doğru bu kadar. Geldi ah geldi ah.
Oh, I've just been waiting for so, so long.
What? What are you? Oh no. You chose the wrong body.
Cansu öldürüyordun beni abi. Benim seçtiğimmiş yani. Oo. Abi o kadının açtığı kapıları ben bulamıyorum ki. Amına kodum yerinde altı dördü koyacağım şimdi ha. Amına. Ben aptalım ya. Ben geri zekalıyım ya. Size laf yetiştireceğim diye çıktım oradan amına koyayım ya. Siktirin gidin lan. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, Allah'a emanet. Gidiyorum.